Öncelikle programımıza hoş geldiniz İlyas Bey.
Hoş bulduk.
Ben biraz sizleri tanımak istiyorum. İlyas Çağlayan kimdir?
İlyas Çağlayan, ben otuz dokuz yaşındayım, evliyim, bir çocuk babasıyım.
Hı hı.
Yaklaşık yirmi yıldır profesyonel tiyatrocuyum ama hı hı. kendi Şifa Niyetine tiyatro atölyemde dokuzuncu senemizi kutluyoruz. Hı hı. Yaklaşık son yedi senedir yılın çocuk tiyatrosu seçiliyoruz. Bu senede üç tane ödül töreninde yılın tiyatro eğitmeni ödülünü aldım.
Çok güzel. Hı hı.
Bu benim için de, öğrencilerim için de, üzerimizde emeği olan tüm hocalarımız için de büyük bir gururdu. Güzel Sanatlar Lisesi'ne konservatuara öğrenciler yetiştiriyoruz.
Hı hı. Açıkçası kendi adıma söyleyeyim İlyas Bey, biz girdiğimiz andan itibaren Bahadır Bey'le beraber atmosferi çok beğendik. Çok güzel bir konseptiniz var çünkü burası evet bir sanat atölyesi. Hatta şu an değerli izleyicilerimiz sahnemizi de görüyorlar aslında. Burada bir sahnemiz de var ama bir kafe konseptimiz de var. Yani insanlar buraya geldiklerinde sadece bir eğitim değil, ya böyle bir güzel bir vakit geçirebilmeleri ya da çay kahve içebilecekleri çok güzel bir alan da var. Bu fikir nasıl aklınıza geldi? Siz aslında sanatla kafeyi ikisini bir arada harmanlamışsınız.
Evet. İçerisinde hem kafemiz var hem kütüphanemiz var. Bizim daha önceki atölyemizde öğrencilerimizin aileleri dışarıda başka kafelerde bekliyorlardı ve ders bitiminde de öğrencilerimiz ailelerinin yanına gidiyorlardı. Hı. Tabii ki orada istemediğimiz durumlar ortaya çıkınca çocuklarımız rahat edemiyorlardı, oturamıyorlardı. Biz de çocuklarımıza eğitim alırken aynı zamanda da ailelerimizi de burada misafir edelim. Onlarla birlikte oturalım, beraber tanışalım. Bizler çocuklarına eğitim verirken yukarıda da arkadaşlarımız bütün ailelerimiz de birbirleriyle kaynaşsınlar ve güzel bir sohbet ortamı oluşsun diye kafe projesini hayata geçirdik.
Harika.
Dans öğretmenimize Deniz Yılmaz'a, resim atölyemizde Seda hocamıza, Seda Kayatepe'ye de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ekibimiz var. Bir aile mutluluğu içerisinde çocuklarımıza dokunmaya çalışıyoruz. Çocuklar bizim kırmızı çizgimiz.
Aa,
Bizler fidanları yetiştiriyoruz. Çınarlara su dökmek çok basittir ama fidanlara su dökmek çok zordur.
kesin.
Çünkü onlara ne verirseniz karşılığında onu alacaksınız. Bizler de ustalarımızdan aldığımız bayrağı çocuklarımıza devretmeye çalışıyoruz.
Harika. Bu keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendi adıma da tanıştığımıza çok memnun oldum İlyas Bey.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.